Tamam bunu izleyelim, devam edelim. Onu unutmayın o videoyu.
4, 3, 2, 1, go! And a disappointment falls along. Oh shit!
Yüksek değil, bir şey olmaz. Geç. Puanım 3. Puanım 3. Aa, Egoist Pati'nin evi. Ya reis sen en az 180 kilosun. Ne yapıyorsun orada ya?
Oradan geçebilecek mi ki ya?
Geçmez, tıkanır ki bu. Bir de içinde kalır, suya düşer bu ya. Bu şeymiş, ölümle burun buruna değilmiş lan bu. Ters giden işler, fail'lar. Dayı mayoyu çıkartır o ya. Üf, ne masajdır o ha. <laughs> Ahmet'in yayınında biz. Gölde eğlenirken.
Ready? Here we go.
We're good.
Here's how we fall through a screen.
Cam kırılacak. Zaten amacı oymuş herifin.
Yalnız bu yine bir near to death yani ha.
Evet.
Köşeye gidiyordu.
Telmiş zaten, ben cam sandım.
Ay.
Az siktir.
Joder.
Ya şuradan atlamaya çalışanların %80'i şu ayağa kayıyor ya. <laughs> Ben demiştim kısmı. Aptal çocuk ya. Ha.
Sizin orada ne işiniz var ya?
Ne bileyim abi, millet kafayı yemiş.
Yani. Oy.
Dayı.
Sigara içiyorum ben abi.
<laughs> Yani.
Go, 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 go! Go, go, yes.
Bunlar nerede yüzüyor ya?
Go Lewis! Go Lewis! Watch out!
Kırdı boynunu çocuğun ya. Harbiden ne burası? Ne bu? Liman gibi böyle.
Göl falan herhalde de.
Ağzına vurdu o. Vurmadı. Allah'a emanet.
Karaya gelecek galiba.
Allah'a emanet.
Ay.
<laughs> Heh, bayramda bizim aile.
Oy.
O siktir.
Просто шагай и все.
Direkt öldürmeye atladı ha.
Ne bunlarda bir şey yok ya. <laughs> Grebin göle girişi gibiymiş.
Ay. Ama hep şey ya. Salak saçma atlayışlar.
Ağzını vurma ne olur. Bu video boktan ya, bunu geçiyorum.